Makinemiz otomatik tanımalı makinedir. on çeşit para birimi vardır. Hangi parayı koyarsanız onu otomatik olarak tanır, algılar. Makinemizde üç tane devir vardır. sekiz yüz, bin ve bin iki yüz. Şu an bin iki yüz devirdedir. Paramızı saydıktan sonra dört bin yüz elli. Elimizde dolar var. Hiçbir şeye dokunmadan dolar aldığımızda doları sayar otomatik. Euro olursa euro veya diğer paraları. Yine T L geldi elimizde mesela.
T L ve doları karışık sayalım.
Ve buraya bastığımız zaman da hangi paradan ne kadar olduğunu, küsuratına kadar hepsini verir.
Karışık sayalım şimdi. Dolarla T L'yi.
Silden çıktık. Şimdi aynı anda T L, Euro, doları birlikte saymak istediğimizde ülke tuşuna basıyoruz. üç numarada mix'i okeyliyoruz. Mix hepsi bir arada sayar bütün paraları. Parayı koyuyoruz. Şu an burada adet gösteriyor. Sayım bittikten sonra dokümanı verir. bin dolar dört bin yüz elli T L.
Evet. on tane yüz dolardan bin dolar, yüz otuz sekiz adet de karışık Türk lirası dört bin yüz elli T L.
T L'den.